Arkadaşlar, öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Yemin dizisine çok sevdiğimiz Özge Yağız ve Gökberk Demirci en güzel fotoğraflarıyla karşımızda. Birbirlerini çok seven ve hiç ayrılmayan güzel çiftimiz her anını ve beraberliklerini bizimle paylaşıyorlar. İkisinin de göz alıcı fotoğrafları bizi gerçekten büyülüyor. Her konuda birbirlerine destek olan güzel çiftimiz umarız hiç ayrılmazlar. Bu güzel çiftimiz hiç ayrılmasın ve mutlu olsun diyorsanız videomuzu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayınız. Özge Yağız ve Gökberk Demirci birbirlerini dizide olduğu gibi gerçek hayatta da çok seviyorlar. Özge Gökberk'i dizi çekimlerine ziyarete gider ve Gökberk'e destek olur. Birbirini yalnız bırakmayan sevgililer mutluluktan adeta uçuyorlar. Biz hayranlar olarak onları çok seviyor ve hep mutlu ve beraber görmek istiyoruz. İki başarılı oyuncunun yolları açık ve mutlulukları daim olsun diyorsanız videomuzu beğenmeyi ve Özge Yağız ve Gökberk Demirci ile ilgili gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.